yirmi beşinci sanat yılına giren Tarkan üç konser için gittiği Amerika'da nasıl fırtınalar estirdi? Sırada Megastar'ın Amerika çıkarması var. Hep birlikte izliyoruz.
Şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara, öp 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 doyamadım.
yirmi beşinci sanat yılı şerefine Amerika'da ilk Milenyum konseri.
Gel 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 gel
Tarkan New York konserinde nasıl müzikal fırtına yaşattı?
Ardından acıtacak bir tek söz söylemezsin. Ben hiç hak etmedim ki böyle unutuluşu. Sen aşkı çiçek böcek, güneş bulut sanmışsın.
Tarkan'ın Amerika çıkartması.
Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim.
Tarkan'ın New York konserinin detaylarına geçmeden önce Megastar'ın Türkiye'de yaşadığı heyecanları kısaca hatırlıyoruz. Tarkan, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamayla Amerika'ya adeta bekle ben geliyorum mesajı vermişti.
Hello, New York. Hello, Los Angeles. I'm so excited to perform for you guys soon. I can't wait. I'm counting the days. But are you guys ready for me? Are you guys ready to rock? Well, I am.
Megastar meşhur öpücüğünü Amerikalılardan esirgememişti.
So see you soon. We're gonna have a great time. Mwah.
Megastar başka bir paylaşımdaysa Amerika caddelerinde taksi üzerindeki reklamlarıyla adeta havasını atmıştı.
Baby, feel your fire, feel you close to me, feel it inside.
Konser için günler sayan Tarkan sonunda uzun bir uçuşun ardından Amerika'ya varıyor. Megastar uçak ve New York sokaklarında çektirdiği fotoğrafları kişisel hesabından yayınlamayı unutmuyor.
Diye içine çek beni.
Sanat hayatında yirmi beş yıl deviren Tarkan, New York konserine saatler kala boş salona geçerek pozlar da veriyor.
Sen başkasın, başkasın.
Ah nafile, bambaşkası.
Tarkan konser heyecanından uykuları kaçınca üstü çıplak bir şekilde yatakta bile poz vermeye başlıyor. Megastar'ın yatak pozu iki saat içinde on binlerce beğeni alıyor.
Islak, daha ıslak, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun.
Salona geçtiğimizde ise Amerika konserini organize eden Şengül Oğuz, Tarkan ve konseri hakkında bazı bilgiler veriyor.
Megastarımız e, Amerika'da daha önce hiç konser vermemişti. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu proje üzerinde çalışıyoruz. Son bir saatin içerisindeyiz ve Tarkan dünyanın birçok ülkesinden birçok hayranıyla bir araya gelecek.
Bana müsaade, hadi bye bye. Bundan böyle bizi mazi say.
Ve Tarkan'ın Amerika'daki ilk konseri başlıyor.
Yalvarmak mı gerekiyor, diz çökmek mi gerekiyor? Sen iste, ben bekliyorum. İsteme de bekliyorum.
Manhattan'da gerçekleşen konserde biletlerin tamamının tükendiği öğrenildi. Ünlü sanatçı şarkıları ve danslarıyla hem Türk hem de yabancı hayranlarına unutulmaz bir gece yaşatıyor.
Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim, söz hiç acımayacak. Kalbim, ah, kalbim.
Tarkan Amerikalılara seslenerek şarkılarını söylüyor. Tabii ki coşku had safhada.
Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim, söz hiç acımayacak. Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak.
Megastar bu kez Amerikalı hayranlarına sevdanın son vuruşuyla sesleniyor.
Yüreğimde zincirler kırılıyor, duydun mu? Nefes nefes bu gece sevdanın son vuruşu. Sen hiç böyle sevdin mi? Sen hiç böyle oldun mu? Baş eğdim yine aşka ama bu son saygı duruşu.
Tarkan o muhteşem kalabalığı görür de Buse kondurmadan durur mu hiç?
Sen aşkı çiçek böcek, güneş bulut sanmış.
Mevsimlerine göre uyuyup uyanmışsın.
Megastar'ın bu konserden sonra biri New York, diğeri Los Angeles olmak üzere Amerika'da iki adet yirmi beşinci yıl konseri daha verecek.
Sen artık benden sonra sevemezsin, yanmışsın. Yüreğimden çıkardım, attım kör kurşunu. Sen aşkı çiçek böcek, güneş bulut sanmışsın. Mevsimlerine göre uyuyup uyanmışsın. Sen artık benden sonra sevemezsin, yanmışsın. Yüreğimden çıkardım, attım kör kurşunu.